Değerli hastalar, bugünkü eğitim videomuzda astımı taklit eden bir hastalıktan bahsedeceğim. Fazla nadir değil ama astım şikayetleriyle klinik olarak geldiği için çoğu hasta uzun süre astım tedavisi yapılıp tekrarlamasıyla özel bir klinik olan bir hastalık. Adı Loeffler sendromu. Diğer adı akciğerin basit eozinofilik zatürresi. Şimdi bu hastalıkta genellikle sindirim sisteminde yuvarlak solucan oluyor. Yuvarlak solucana karşı gelişen alerji de solunum yollarımızda ufak ufak zatürecikler yapıyor. Tam zatüre değil bu, yani balgam tıkacına da benziyor. Bu zatüreler akciğerde gezici olarak bulunuyor. Yani bugün bakıyorsun sağ akciğerde 2-3 yerde ufak 10 kuruş 25 kuruş kadar bir gölge. Yarın çektiğiniz filmde, bir gün sonraki çektiğiniz filmde ise oradan değil de başka yere geçmiş. Fakat başlangıçta ateş olması, kanda lökosit yüksekliği olmasıyla bu hastalar genellikle zatüre, bronkopnömoni tanısı alırlar ve yoğun hırıltılı solunum ve hırıltılı solunum ve nefes darlığı şikayetleri de olduğu için hastaya astım tanısı da konulur. Bir astımlı da enfeksiyona maruz kalmış gibi düşünülür ilk planda. Fakat aynı klinik tablo tekrar tekrar gelebilir. Şimdi aynı klinik tablo tekrar tekrar geldiği zaman burada bir iş var diye düşünmek gerekiyor. Ben ilk Loeffler sendromunu 1986 yılında asistanlığımın ikinci yılında İstanbul Tıp Fakültesi'nde göğüs hastalıklarında astım ve zatürre diye yatırdığımız bir hastada dışkı muayenesinde yuvarlak solucan olarak askaris bulmuştuk. Ve o bulduğunuz zaman iş bitiyor zaten. Askarisi tedavi ediyorsunuz, hasta düzeliyor. Yalnız askarisle şey arasında, ev tozu akarı alerjisi arasında bir bağlantı var. Şöyle bir bağlantı var. Eğer astımınız varsa, ev tozu akarı alerjiniz de varsa, bir de askarisiniz varsa bağırsakta problem daha kötü olabiliyor. Çünkü ev tozu akarında hem askariste ortak bir protein var alerjiye neden olan. Bunun adı tropomiyosin. Bu nedenle yuvarlak solucan sindirim sistemimizde olması astımımızı kötü yönde etkileyebiliyor. Bu akciğerin basit eozinofilik zatürresi veya Loeffler sendromu dediğimiz olay gerçekten son derece nadir bir olay. Ben işte 40 yıldır astımla uğraşan, günde 10-15 bazen 20 hasta gören bir hekim olarak 40 yıllık meslek hayatımda en fazla 10 tane görmüşümdür. Yani onu geçtiğini tahmin etmiyorum. Ama düşünmek gerekiyor. Düşününce tespit etmek çok daha kolay. Aynı şekilde aynı tabloyu bağırsak parazitleri dışında ağrı kesici alerjilerinde de görüyoruz. Romatizmal ilaçlarda hasta romatizmal ilaç alıyor ve bir bakıyorsunuz 2-5 saat sonra bir ateş, lökosit artışı, nefes darlığı krizi, akciğer filminde de böyle gezici ufak ufak zatürre noktaları aspirin alerjilerinde de görülebiliyor. Ve bugün belki tespit etmediğimiz diğer bazı alerjenlerde de bu akut ateşli, nefes darlıklı, astımlı tabloyu da ya ayırt etmek gerekiyor ki şu için hastalık tekrarlayıp bize bir daha gelmesin diye bunları önlem alınırsa, işte bağırsak kurdu tedavi edilirse veya aspirin veya romatizmal ilaçların hastayı bu hale soktuğu tespit edilirse ne yapıyoruz? Yuvarlak solucanı tedavi ediyoruz ve hastalara bir daha kesinlikle aspirin veya romatizmal ağrı kesicileri kullanma diye, kullanırsan yine zatürre olur gelirsin diye uyarıyoruz. Bu da değişik bir klinik tabloydu. Astımı taklit eden, astımla giden o kadar çok hastalık var ki bunları sırayla mesela bundan sonra ABBA'yı veya Churg-Strauss sendromunu bahsedeceğimi tahmin ediyorum. Bilgi zarar getirmez. Yani bilgi ne kadar fazla olursa o kadar iyidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Astımsız alerjisiz günler diliyorum. Yeni bir eğitim videosunda görüşmek üzere.